Hayat özüne bakıldığında sürekli bir mücadele barındırır. Her insanın verdiği savaş bir değildir. Olması da mümkün olmaz bana kalırsa. Verilen bu savaşın bir olamayacağı gibi her insanın kaldırabileceği olaylar da bir değildir. Üniversitede eğitim görürken bir dönem bir bakım merkezinde çalışma fırsatım olmuştu. Burada bulunan çoğu birey yaşamlarında karşılaştığı olaylar sonucunda çıkmaza giren insanlardı. 19 yaşında biri de vardı, 70 yaşında biri de. Kurumun yöneticisi bize olayı basit yoldan şu şekilde anlatmıştı. İnsan hayatını boş bir bardak olarak düşünün. Bu bardağın boyutu kişiden kişiye göre değişir. Kişinin yaşadığı kötü olaylar bu bardağı taşırdığında insan çıkmaza girer ve şalterler atar. Sonrasında da hayatı bazen çok fazla büyütmemek gerektiğini söylemişti. Ancak bu söz sadece yazıda kalabilirdi. Bugün anlattığım bu konunun en büyük örneklerinden biri olan ve trajik şekilde göz göre göre kayıp giden Robert Enke'nin hikayesini ele alacağım. Bir topun peşinde koşmaya hazırsanız başlayalım dostlarım. Robert 24 Ağustos 1977'de Almanya'nın Jena şehrinde doğdu. Çocukluğunda içine kapanık sessiz biriydi. Ailesi sosyalleşmesi ve özgüven kazanabilmesi için onu şehrin futbol takımı olan Jena'nın altyapısına yazdırdı. Robert'in başlangıçta kaleci olmak gibi bir düşüncesi yoktu. Futbola ilk başladığı dönemlerde bir forvet oyuncusuydu. Biraz zaman geçtikten sonra bir antrenörü onun kaleye geçmesinin daha iyi olacağını düşünüp Robert'i gol atan değil, gol tutan olarak eğitmeye başladı. Bu değişiklik ona oldukça iyi gelmişti. Zaman ilerledikçe gösterdiği performans, yeteneklerinin fark edilmesini sağladı ve 1995 yılında kulübün A takımına yükseldi. 1995-96 sezonunda takımıyla birlikte henüz 18 yaşındayken Almanya 2. Liginde 3 karşılaşmada oynama başarısı gösterdi. Robert Enke zaten alt yaş kategorilerinden bilinen bir kaleci olarak öne çıkıyordu. Sezon sonunda Uwe Kamps'ın yedeği olarak Borussia Mönchengladbach'a transfer oldu. Gladbach o dönemlerde sürekli olarak Avrupa kupalarına katılım gösteren, başarıya aç ve dinamik oyunculardan kurulu bir ekipti. Robert'i de ilerisi için yatırım olarak görüyorlardı. Kulüpteki ilk iki sezonunda tek bir resmi maçta bile süre bulamadı Robert Enke. 1998-99 sezonunda ilk resmi maçına çıktı ve sezon boyunca kaleyi bırakmadı. Ancak forma şansı bulamadığı iki sezon içerisinde Gladbach güç olarak oldukça zayıflamıştı. Hoca değişiklikleri de çözüm olamayınca siyah beyazlı ekip ligi sonuncu olarak tamamladı ve küme düştü. Robert Enke sezon sonunda takımının sözleşmesini uzatmak istemesine rağmen bunu kabul etmedi ve takımdan ayrıldı. 21 yaşında olan kaleciye Almanya'dan teklifler olmasına rağmen o Jupp Heynckes'in çalıştırdığı Benfica'ya gitti. Benfica teknik ekibi onu birinci kaleci olarak düşünüyordu. Ancak Robert Enke Portekiz'e adım attıktan kısa bir süre sonra hocasına burada kalamam, yapamıyorum dedi. Hoca bu olaydan sonra onun bir süreliğine Almanya'ya dönmesine izin verdi. Tüm bunlar gerçekleştiği sırada Benfica başka bir kaleci transferi daha yaptı. Sonrasında Robert Enke ikinci kaleci olması için ikna edildi.
ve onun için Almanlardan kurulu bir destek ekibi hazırlandı. Jupp Heynckes birinci kaleci olarak transfer edilen Carlos Bossio'dan pek etkilenmedi ve Robert Enke'yi ligin ilk haftasında ilk 11 başlattı. Zaman ilerledikçe Portekizceyi de öğrenmeye başlayan Robert formanın sahibi oldu. Sezon bitiminde birçok büyük kulübün transfer listesinde bulunuyordu. Ancak eşiyle birlikte Lizbon'da olmaktan mutlu oldukları için Benfica'da kalmayı tercih etti. Benfica ile Avrupa'da pek fazla boy gösteremediğinden dolayı 2002 Dünya Kupası'nda Oliver Kahn'ın yedeği olacaktı. Bu olaydan sonra kırmızı beyazlı ekipten ayrılmaya karar verdi ve 25 yaşındayken Barcelona'ya transfer oldu. Katalan ekibine imza atarken Şampiyonlar Ligi'nde oynama sözü almıştı ancak işler beklediği gibi gitmedi. Robert Enke Barcelona'ya dönemin antrenörü Louis van Gaal'in isteğiyle değil, sportif direktörün isteğiyle gelmişti. Bu açıklama hoca tarafından da onaylanınca Robert moral olarak bayağı bir yıprandı. Asıl olay haftalar sonra patlak verecekti. Robert Enke ilk karşılaşmasına Kral Kupası'nda Novelda'ya karşı çıkacaktı. İlk 11'de bulunan oyunculardan sadece yeni transfer Riquelme tecrübeli sayılırdı. Barcelona öne geçmesine rağmen 3-1 mağlup oldu ve kupadan elendi. Akılda kalan olaysa mücadele içerisinde Frank de Boer'la Robert Enke arasında anlaşmazlığın yaşanması ve Frank'ın ona bağırmasıydı. Louis van Gaal de Frank'ın yanında saf alınca Robert Enke'nin takıma ve kendine olan güveni kırıldı. Bu olay sonrasında psikolojik destek almaya başladı. Sezon bitiminde Barcelona hoca değişikliğine gitti ve takımın başına Frank Rijkaard geldi. Frank yeni bir kaleci transferi istedi ve o dönem muazzam bir ivme yakalayan milli kalecimiz Rüştü Reçber Barcelona'ya katıldı. Fenerbahçe'de Rüştü'nün takımdan ayrılmasının ardından yeni bir kaleciye ihtiyaç duyuyordu. Sarı lacivertlerin başında bulunan Christoph Daum da Robert Enke'nin kiralanmasını istedi. Robert Enke Fenerbahçe'de geçireceği güzel bir sezonun Barcelona'ya tekrar dönmesini sağlayacağını düşünerek İstanbul'a adım attı. Dönüş konusunda o kadar emindi ki ailesini Türkiye'ye getirmek yerine İspanya'da bırakmıştı. Ancak düşündükleriyle yaşanacak şeyler bir olmayacaktı. Robert Enke tek başına yeni bir kültüre alışma konusunda sıkıntılar yaşadı. Ligin ilk karşılaşmasında İstanbulspor mücadelesi onun hayatında yaşayacağı en büyük kırılma anlarından biriydi. Robert bu kırılma anından galip çıkamadı. Fenerbahçe evinde İstanbulspor'u 3-0 kaybetti. Karşılaşmanın bitiş düdüğünün ardından taraftarların da ona karşı yaptığı kötü tezahüratlar işleri daha da kötü bir hale getirdi. Bu olaylar sonrasında Robert Enke sözleşmesinin feshini isteyerek Fenerbahçe'den ayrıldı. İstanbul'dan ayrıldıktan sonra Barcelona'da forma şansı bulamayacağı artık kesin gibiydi. Ara transfer döneminde İspanya 2. Lig ekiplerinden Tenerife'ye kiralandı.
Burada geçen yarım dönem ona oldukça iyi gelmiş, performansının yükselmesini sağlamıştı. Sezon sonunda 27 yaşında ülkesi ekiplerinden Hannover 96'ya transfer oldu. Burada da Tenerife'de yakaladığı çıkışını devam ettirdi Robert Enke. Ancak bu sefer de özel hayatıyla ilgili problemler baş gösterdi. Robert'in eşi Teresa hamileydi. Kontroller sonucunda doktorlar doğacak çocuğun sağlık sorunları olabileceğini söylemiş ve çifte kürtaj önermişti. Ancak bu öneriye rağmen çift çocuklarının doğması yönünde karar aldı. 31 Ağustos 2004 tarihinde Lara Enke hayata gözlerini açtı. Doktorların söyledikleri maalesef gerçekleşmişti. Lara'nın kalbinde delik vardı. Yapılan ameliyatlar sonuç verdi. Ancak minik bedeni bu kadar uzun bir süreci kaldırmakta zorlanmıştı. Robert Enke kızının içinde bulunduğu bu süreç devam ederken aynı zamanda kimseye bir şey belli etmeden Hannover için oynamaya devam ediyordu. 2004-5 sezonunda Almanya'nın en iyi kalecisi ödülünü aldı Robert Enke. 2005-6 sezonunda sezona beklediği gibi bir başlangıç yapamamıştı. Ancak bunun sebebi kızı Lara Enke'nin durumunun gittikçe ağırlaşmasıydı. Dünyanın en sert insanı bile olsanız konu evladınıza gelince savunmasız olursunuz. Ailesinin ve doktorların çabasına rağmen Lara'nın minik bedeni bu sürece daha fazla dayanamadı ve 17 Eylül 2006'da hayata veda etti. Bu olay Robert Enke adına en büyük kırılma noktasıydı ve en büyük mağlubiyeti yaşamıştı. Kızının kaybından sonra Robert Enke'ye akut depresyon tanısı konmuştu. Buna rağmen Lara'yı kaybettikten sonra hayata tutunabilmek için bir yol aradı. Zaman geçtikçe dışarıdan bakıldığında hayata tutunabilmiş gözüküyordu. Öyle ki 2007-8 ve 2008-9 sezonlarında üst üste iki kez ligin en iyi kalecisi seçildi. Bu başarılar doğrultusunda Joachim Löw 2010 Dünya Kupası kadrosuna Robert Enke'yi davet etti. Üstelik davetle kalmayacak, onu takımın birinci kalecisi yapacaktı. Enke kariyer zirvesini yaşıyordu. Buna paralel olarak birçok ekipten teklif aldı. Ancak o tüm teklifleri reddederek Hannover'de kaldı. Robert dışarıdan bakıldığında hayata yeniden bağlanabilmiş gözüküyordu. Ama içerisini hiçbir zaman düzene sokamamıştı. Öyle ki içerisiyle baş başa kalmamak adına hiçbir idmanı kaçırmıyor, sürekli kendisini meşgul edecek şeyler arıyordu. Milli takımla birlikte olduğu sürede Robert Enke hastalandı ve birkaç hafta takımdan uzak kaldı. İşte ne olduysa bu süreç içerisinde oldu. Robert Enke kızının hayatını kaybetmesinin ardından ilk kez bu kadar boşluk bulabildiği bir süreç geçiriyordu. Bu süreç içerisinde her gün yürüyüşler yapıyor ve kızının mezarına gidip onu ziyaret ediyordu. Robert Enke 10 Kasım 2009'da yine bu rutini tekrarladıktan sonra arabasına bir veda mektubu koydu. Ardından kendisini tren raylarına bırakarak 32 yaşında hayatına son verdi. Veda mektubunda onun gibi kızının kaybıyla yıkılan eşi Teresa'dan bu kez kendisi için özür dilemişti. Robert içindeki savaşla bu kadar mücadele edebilmişti. Bardak aslında çok önceden taşmıştı ancak etkisi çok sonradan ortaya çıktı.
Bazı hisler insan hayatında tecrübe edemeyeceği, etmek dahi istemeyeceği şeylerdir. Robert ve Teresa çifti bu tarz hislerden birini yaşamıştı. Ülkemizde annesini kaybeden çocuğa öksüz, babasını kaybeden çocuğa yetim denir. Ancak çocuğunu kaybeden anne ve baba için kullanılacak bir tabir bulunmaz dostlarım. Çünkü o yarım kalmışlık hiçbir şeyle tarif edilemez. Bu videoyu hazırlarken pek fazla eğlendiğim söylenemez dostlarım. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir topun peşinde ve sağlıcakla kalın.